Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben annemle savaşma kaza oyunu oynayacağım.
Hadi sen anlat. Bugün sen anlat Ayaz Aslan. Nasıl oynayacaksan biz seni izleyelim, olur mu?
Olur. Yarın sıra senle bakarsın, oynarsın.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi buradaki oyuncaklarına bakalım neler varmış.
Hangisini seçiyorsun?
Burada dinozorlar var, robotlar var, harika kanatlar var, Hot Wheels'lar var, Monster Truck'lar var. Bir sürü oyuncak var.
Ve bu.
Evet, bir de bu tekerlek seti var Hot Wheels'ın. E Ayaz Aslan nasıl yapacaksın şimdi?
Göstereyim size bu. Buradan hangi arabayı seçiyorsun? Buraya sen seçeceksin.
Hangi arabayı seçeceksin? Ben seçeyim mi? Hangi arabayı seçeyim?
Sonra da buradan buraya atacağım. Böyle ittireceğim parmağımla.
Ee, şuradaki turuncu araba olsun Ayaz.
Turuncu arabası siyah bir bakayım.
Evet, açacaklı araba. At bakalım.
Evet. Açtım.
Hadi bakalım, merak ettik. Şimdi nasıl gelecek?
Sen şimdi burası tarafa döndür.
Sen döndür ama ben seni izleyeyim, olur mu?
Lütfen döndür.
Lütfen sen.
Anne.
Lütfen anne. Anniş lütfen.
Lütfen. Lütfen.
Lütfen.
Sıra sıra oynayacağız zaten.
E zaten sıra sıra oynayacağız. Ben sıra sıra oynamayacağım diyor mu sana?
Sıra sıra. Hayır.
Bir kere sen at da göreyim bakayım nasıl bu kaydıraktan nasıl geliyor bu.
Ha.
Biraz hızlı yap kaysın. Bak gördün mü?
Böyle.
Çok güzel bir oyuncak aslında Ayaz Aslan.
Şimdi sıra senle. Bu arabayı şimdi oyundan atıyoruz buraya park ediyor.
Tamam, o araba orada dursun. Peki bu ne Ayaz Aslan? Bu ne böyle? Buraya geliyor.
Birisi, birisi buraya yara, birisi burada kaza yaparsa arabayı kaldırıyoruz çekip. Öyle bir şey.
Oraya mı çekeceğiz? Hmm. Hadi bakalım. Sen şimdi hangi arabayı seçeceksin Ayaz? Zaten buradan buradaki arabaların birçoğu bu, bu standtan girmez Ayaz Aslan. Kalır, tıkanır anneciğim. Küçük arabalardan olması lazım.
Bu olur mu?
Hayır, o da kalır.
Bu.
Hayır, o da kalır.
Bu.
O da kalır.
Bu.
O da kalır Ayaz Aslan, büyük o. Bak şuradaki mavi araba olabilir Ayaz Aslan.
Dur bir bak. Geçen sefer o sıkışmış dondurabilirim.
O mu sıkışmıştı?
Bu.
O sıkışmıştı.
Evet.
Dene bakalım bir daha.
Deneyim istersen.
Dene bakalım.
Bak.
Bence sıkışmaz ama.
Bak girmiyor.
Sıkışacak mı sıkışmayacak mı? Bakalım bir.
Bak girmiyor, gördün mü?
Girmiyor mu?
Hayır bak.
Hmm.
Burası yüksek olduğu için girmiyor.
Girmiyor. E ne yapacağız Ayaz?
Bu oyundan atalım.
Oyundan at madem onları.
Siyah buraya böyle çeviriyoruz.
Tamam, çevir orada kalsın o zaman.
Peki bu siyah mı? Bir bakalım.
Bir bak bakalım sığar mı?
Geçen sefer işte.
Gelmiş miydi? Ah evet.
Hadi.
Evet bakalım biraz.
Ah.
Ah be, olmuyor.
Adam sıkıştı.
Bu tarafa deneyeceksin Ayaz.
Hı?
Bu tarafa doğru yapacaksın. Evet.
Hı. Bak. Şunu yapayım.
Evet geliyor. Evet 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 gelecek şimdi buradan. Geliyor, hadi kaydır.
Ya.
Sıkıştı.
Aa, araba takla attı.
Araba düştü. Hadi.
O nasıl araba ya?
Takla atan arabaları da böyle koyuyoruz.
Bütün arabaları yalnız böyle sıralıyorsun buraya Ayaz Aslan.
Evet. Nasıl şekilde dönüşürse öyle koyuyoruz.
Hmm. Tamam öyle koyalım madem.
Bu nasıl düşmüştü?
Böyle takla atıp düşmüştü.
Böyle.
Evet.
Bunu.
Evet öyle düşmüştü.
Evet.
Hayır o öyle düşmemişti. Sığmamıştı o araba ya oraya.
Niye nasıl olmuştu?
Tepeden sığmamıştı ya, onu düz çevir bence.
Evet.
Evet.
Böyle olanları böyle düşürüyoruz.
İyi de bu robotu neden buraya şey yaptın?
Karıştırmayı biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum. Sen göstersene bize. Çocuklar, Ayaz Aslan'ın bu robotları çok güzel. Biz uzun zamandır video çekemiyorduk. Neden? Çünkü Ayaz Aslan okula başladı.
YouTube'dan bile izleyeceğiz değil mi anne?
Evet. Okula...
YouTube açıp izleyeceğiz.
Evet anneciğim izleyeceğiz. Okula başladığı için kreşe gidiyor şu an Ayaz Aslan. Kreşe gittiği için zamanımız olmuyor. Ayaz Aslan e, tam gün kalıyor kreşte.
Bu arabası, bu, bu ismini biliyor musunuz?
Evet neymiş? Arka, çevir bakayım arkası nasıl bir araba oldu?
Dur şu kapısı çıkmadı.
Bak bakalım nasıl çıktı. Ayaz Aslan bunun üstü de vardı ama ne oldu bunun üstüne?
Üstü şurada. Bilmiyorum üstünü.
Mavi arabanın üstüne ne oldu?
Bu ara, araba.
Ayaz Aslan biraz okulunu anlatsana arkadaşlarına, dinlesinler onlar da.
Bunu video çekelim sonra video çekerken bunları.
E tamam ama zaten ben video çekiyorum. Sen istedin ya, dedin arkadaşlarım görsün beni paylaş dedin ya.
Hayır öyle değil. Bak şimdi bu video çekeceğiz. Sonra okulumu anlatacağım video çekerken.
Tamam ama hem hem oyna hem de okulunu anlat bize.
Oyun oynadık mesela okulda.
Evet, kaç tane arkadaşın vardı Ayaz?
Arkadaşımın ismini biliyor musunuz?
Hayır, Ayaz'ın arkadaşının ismini biliyor musunuz çocuklar?
Hayır.
Bilmiyorlar değil mi? Şimdi sen söyleyince öğrenecekler ama. Söyle bakalım.
Kutay. Kutay.
Bir tane Kutay, öteki arkadaşının ismi?
Biliyor musun?
Bilmiyoruz.
Arası kim?
Aras Ege başka?
Bir de
Ay kulağıma söyleme canım. Niye kulağıma söylüyorum? Burada söyle ki arkadaşların da duysunlar. Miraç.
Deniz Miraç.
Deniz Miraç. Evet. Ayaz'ın bir sürü arkadaşı olmaya başladı çocuklar. Tabii ki sizde de arkadaşlar ama.
Arkasını anlatıp hadi oyun oynayalım anneciğim.
Neyle oynayacaksın anneciğim?
Evet, hangisini istiyor şimdi? Sen buradan atıp yapacaksın suyunu.
Tamam ben de buradan atıp şey yapacağım. Sen önce bir arkadaşlarına bir bay bay yap, biz de oynamaya devam edelim.
Bay bay. Annemle oynamaya devam edeceğiz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Oynayınca da YouTube'dan açıp benim kanalımı izleyeceğiz paylaşıp.
Evet, Ayaz'ın kanalını izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.